Söyleyeceğim. Ben bunu bir kez daha anlatmak istiyorum. Çünkü geçen sefer geldiğimizde anlatmadım ya.
Anlatmadım.
Ben lise talebesiyken Radyo D'de beyaz program yapıyor. Benim arkadaşım, sıra arkadaşım sana deli divane aşık. Kendisi aradı, düşürdü radyoyu, heyecandan bağlanamam diye benim evimin telefonunu verdi. O zaman cep telefonu yok.
İşte benim kısmet oradan kapanıyor işte. Hep öyle öteki telefon verilince işte o gün mesela o vermesi, sen o oturuyor burada.
<laughs> O gitti oradan.
Neyse hayırlısı olsun.
Gerçekten kendi hayatına mal oldu.
Evet.
Efendim aradım falan, herkes gibi konuşuyoruz. Dedim ki ben türkü söylüyorum. Ha, ne söyleyeceksin hadi söyle bir tane falan diye. Çay benim çeşme benim söyledim o zaman.
Ya
Şimdi tabii o yaşta liseye gidiyorum falan, şaşırmıştı. Dedik ya bunu bir daha söyle hadi kaydedelim dedim.
ama çok güzel söylemiştin.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Hatırlıyor musun vallahi? Doğru söyle.
Yani evet.
<laughs> Hatırlıyorsan ağlayayım. <laughs>
Sahiden de hatırlıyorum çünkü radyoda bağlandı bir gencecik bir kız çay benim çeşme benim söyledi. O kadar güzel söyledi ki billur gibi söyledi. O türkü benim aklıma oradan öyle bir yer etti ki yıllar sonra işte o benim Türk Halk Müziği albümünü çıkartırken hangi türküleri koyalım dediğimizde ben ilk çay benim çeşme benim mutlaka koymam lazım demiştim. Çok güzel türkü.
Aynen öyle. Sonra da yıllar sonra şöyle şurada oturarak, o zaman başka konuklar var. İşte 2 yıl sonra falan albüm çıktıktan sonra albüm gelip imzalattım ve içimden geçti dedim ki bir gün ben türkü söyleyeceğim ve bu programa konuk olacağım. Sonra dedim ki hadi oradan manyak mısın, bu program ne kadar devam edebilir ki yani, sen daha türkü söyleyeceksin de geleceksin oturacaksın diye. Ama bir şey söyleyeceğim, bir dakika. Ben kötü bir şey mi söyledim şimdi?
Benim referansım Serdar'dır ve gülmedi. Sen kendin kaşındın, bende bir durum yok bak. Serdar gülmedi ve bozuk bu duruma şu anda ya.
Ben iyi bir şey söylediğimi düşünüyorum ya.
İyi bir şey söyledin, iyi bir şey söyledin. Evet.
Vallahi iyi bir şey söyledim. Hangi program var Türkiye'de? 18 mi, 19 mu, 25 yıl mı oldu? Ne oldu? Böyle bir program yok arkadaşlar ya. Yine mi batırdım?
Ya hakikaten bu... Hadi bakalım sen şey yaptı, ötekiler biraz da ötekiler konuşsun. Hadi bakalım şimdi. Evet öyle hep Sevcan Orhan, hep Sevcan Orhan olmaz. Yok hayır, seviyoruz, seni de seviyoruz. Seni de seviyoruz da <laughs> 25 yıl mı oldu ne demek yani ayıp. 17.
Ben güzel bir şey söylüyorum.
17. senemizdeyiz. Bugün de sezon finali programımız arkadaşlar.